Ayıptır. Ayıptır.
Bak, rakibim var burada çekiyor bak.
Evet. Ekmeğimizi elimizden alma.
Birer dilim birer.
Hüseyin Bey.
Buyurun.
Sponsorumuz kim? Abi elini uzatma sırayla. Başka karışır öyle.
Birer tane alacağız. Bir dakika, birer tane, bir dakika. Ben vereceğim herkese. Herkese birer tane vereceğim. Birer tane.
Ama başkana vermedik.
Şunu ortadan ikiye böl.
Cumali abi.
Al şunu.
Cumali abi gelsene.
Elinizi uzatmayın, ben herkese vereceğim.
Ya börek bitiyor ha.
Başkan.
Ha, verdin mi?
Başkan. Dur ben Cumali abiye götüreyim bir tane. Bir tane kendime alayım.
Küstü o, küstü küstü. Ya abi şuraya koysana rahat rahat.
Bir dakika abi vereceğim ama herkes elini şey yapıyor. Aleykümselam. Zina abi.
Sen koydun ki.
Gel bak, sen getirmiyorsun, bak adamlar nasıl getiriyor.
Ha, benim adresim olmasa ne alırdın sen abi?
Hani sen börek sesi vardı?
Evet, getirdik ya. Eyvallah.
Aldı mı sen?
Yok, bu ekstra abi, bu daha Daha
Aynı aynı. Aynı. Geliyorum hemen, bir dakika beyler.
Getirdim sözümü tuttum bak.
Adamsın adam.
Sonra bana laf söyleme.
Ben Osman. Bana beş tepsi dediler abi. Bu tepsiden
Oraya götürmeyeceğim.
Ben Osman.